Selamun aleyküm.
Merhaba gençler.
Bu bölümde biraz gripim. O yüzden sesim ilginç gelebilir. Lefter miydi? Neydi bu? <laughs>
Lester. Ha yine Dümen Hasan'da. O yüzden zorluk çekeceksiniz biraz izlerken de.
Aynen. Antika bir araba bulduk. Onunla geldik. Şu an bölüme giriyoruz. Yapmaya başlıyoruz. Evet.
Evet, Warner Bros. Yani <laughs> Warner Bros'un çakması.
Şu arkadaki binaya taktım ben.
The hell is this place?
Garment factory. I needed a job that didn't require me to do anything apart from paying taxes.
Şimdi ne yapıyoruz?
Lester'ı takip ediyoruz, sakatı.
Okay, listen.
Yine bir iş peşindeyiz.
What do you got?
The Holy Grail, the Union Depository.
Hırsız olan değil miydi bu?
And they say it cannot be hit.
Çahal olan.
Hasn't been yet.
İşleri bilgisayar başından yürütüyor.
Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks I wrecked his girlfriend's house.
Hacker.
I don't need to go crazy here.
Which Mexican?
Martin Madrazo.
He's not supposed to be very nice.
Siz ne yapıyorsunuz gençler?
He was charming.
<laughs>
<laughs> Ses çıkmıyor, hiç yorum yapmıyorsunuz.
What do you think?
Oh, let's see. Either we hit a bank in the sticks or we do a store.
<laughs> Abone sayısı da zaten 4.
Abone sayısı hala 4 amına koyayım.
Which do you like?
Well, the store's usually easier.
İnsan eşine dostuna haber verir, şey yapar ya.
But I gotta make a big hit.
<laughs> Az destek çıkın lan.
Well, gems it is then.
<laughs> Elektrik yakıyoruz burada.
Let's go to Vangelico, buy ourselves an engagement ring.
Tüm mesaimizi harcıyoruz yani.
Oh, we're gonna need a crew. I can round up some of the old guys.
There are no old guys.
Bak KPSS.
Moses, ironically, he found Jesus.
Yani 10 dakika tarih çözüp 10 dakika GTA oynuyoruz.
All those Irish crazies, they mostly just disappeared. They proved in the South, they all went down.
Lütfen yani gençler.
Emeğe saygı.
There was an Eastern
Ne yapalım, geçelim mi şu ipneyi?
Geç hadi geç.
European guy making moves in Liberty City.
Zaten izlemiyorlar amına koyayım.
He went quiet. We're going to Little Portola.
Krize gir. <laughs> Vay amına koyayım. Ne ilginç bölüm ya. Nereye gidiyorsun?
Your FIB buddies, they know you're back in business?
Sarıyı takip et.
FIB buddies?
Biz izlenmeyince kafayı sıyırdık.
What are you talking about?
I checked out the WPP thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. Well, for starters, they don't put witnesses up in multi-million dollar
Vakit sekiyor.
mansions in Rockford Hills.
Vay amına koyayım.
Well, maybe they thought this would be the best cover.
And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular FIB agent's bank account every month.
Ya düştüğümüz durumu görün.
Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts,
Hasan'a da bir şeyler olmuş. İyi araba kullanmaya başlamış bu arada.
Oğlum daha 0.78 dolar kazandık bak gençler.
but the trail is there. Deposits and withdrawals, the same sum every month.
Çok kazanırsak sizi de görürüz yani, ayıpsınız.
Agent Dave Norton, white middle-aged divorcee, unremarkable career.
Evet. Los Santos gençliği. Az siktir ya, nazar değdi.
Sağdan.
Except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man, Michael Townley.
Dur lan.
Yeah, all right.
Gözümden yaş geldi lan.
<laughs> Benim de.
Lester, very impressed.
Aa, as 950.
Look, we can talk about
<laughs>
Niye gitmiyor lan geri?
this another time.
Şimdi
Take these glasses.
My eyesight's fine.
görevimize bakacak olursak, görevde şu anda Lester Totoş'u bizi bir yere götürüyor.
They're fitted with a camera and a radio relay. I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need.
Keşif yapacağız. Soygun öncesi keşif.
<coughs>
Umarım bundan sonra izlersiniz.
Evet.
Dur.
O
Geçtim.
Here we are.
antika bir şekilde park et.
Ha, şimdi şey soldan git, arkaya dolanacaksın hacı.
Nerede?
Pardon, şeye gir. Şuraya gir, Jewel Story'e.
Buraya mı?
Hangisiydi ya? Dur, orası değil. Aa, kırdın, al kırdın.
Nereye vurduk lan?
You know, I thought this town would have more
Dön dön.
Kırdın kırdın.
Heh, arkaya dön.
Don't be a moron.
Ha, arkaya git. Sol geri geri dön, geri dön, geri dön.
Teyze bir siktir git ya. <laughs> Pardon.
Hı. Şuradan ileriden sağa dön hacı. Sokağa gireceksin.
Yürüyüşe bak ya.
You reading me?
Kaypak kaypak.
Mm-hmm.
Gir.
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation,
Dümdüz. Bak şurada ileride bak
Aha.
cameras.
Devirdik adamı.
giriş var bana bak. Vangelico. Vangelico ha burası. Bak kapını bile açıyor adam.
Oo, hizmette sınırı yok.
Sir, thank you.
The alarm keypad is on the left when you come in, on the wall by the side door.
Şimdi dur burada. Sağ tuşa bas. Bak şimdi.
Glasses are live, shoot away.
Alarm şeyini çek. Şu alarm paneli var ya.
Hı.
Bak kapının solunda.
Shots come through.
Tamam.
Camera check, alarm check, vents check.
Kameraları çek.
Good work.
Dur hacı, geri döndür kamerayı, dur.
Now speak to the assistant and see if there's anything else we need to know.
Dur. Bunu çek. Heh, çık şimdi. Şimdi şu hatuna git. Kırmızı hatun. Aa yavrum sana benziyor aynı.
Çeyrek mi alacağız amına koyayım?
Hey, beautiful.
Neye geldik la?
I need to pick up a little something for the woman in my life. Well, one of them.
Sir, I'm sure we can help you. Tell me about it.
Bana bir 12 ayar bilezik.
What's her taste?
Cheap, thank God.
Kayınçonun düğününe.
This ain't my wife we're talking about. <laughs> I don't know.
Ne konuşuyorlar?
I don't want to spend too much.
Ya diyor bana işte şey lazım.
I'm thinking maybe 10 grand?
Hatun diyor ki yardımcı olabilirim ben sana diyor.
Our rings start at 8, our pendants start at 12.
Gram altın lazım.
O da diyor ki tabii ki diyor.
All right.
Nasıl bir şeyden hoşlanır hatun diyor.
So these things built to last, or am I just paying for the Vangelico logo here?
O da diyor ucuz diyor. <laughs> Ama bu arada diyor burada karımdan bahsetmiyoruz diyor.
Oh, no, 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 no. We use perfect clarity jewels. 18 karat gold, 950 platinum.
Ya bizde böyle senin istediğin dandik şeylerden yok diyor.
Nothing but the best.
Bizde hep kalite diyor.
All right.
Sen bedavacısın ama bizde bedava bir şey yok.
I think you just made a sale. I'm going to take a look around, think about it, come back to you, baby.
Zaten ben soyacağım sizi. Sıkıntı yok yani.
Don't go anywhere.
I understand.
Okay.
Thank you, sir.
You got it.
Thank you sir. Kapıyı aç Vangelico.
Come back to me.
Bayağı şey herhalde. Lüks bir yer ki. Adam kapıyı bile açıyor.
Lüks lüks. Bir tane yüzük 100.000'den başlıyor.
Hadi canım.
So, we good?
Git şimdi arabaya hacı.
Almost.
Koş.
I need to get eyes on the roof of the building. See where the ventilation comes out.
Camaro'yu o neymiş lan?
Hayır, yolundan sapma hacı, sola dön. Seni bekliyor Lester.
Lester.
Arabayı da düzgün park edeyim ki.
Let's speed this up.
Park edişe bak Allah aşkına ya.
We don't want to draw attention.
Herhalde bugün zombi saldırısı oldu Los Santos'ta.
Drive around the block and look for a way up to the roof.
Kimse yok yolda. İleriden sola döneceksin. Dön. Yavaş yavaş.
Look, there.
İleriden yine bak sarı sarı var, sarı.
Some construction.
Yeah, if they're gutting the place, I might be able to get to the roof.
Bak gördün mü? İn. Hadi şu şeyden git, delikten. Bak kartonda delik var ha.
Gir hacı.
So you keep up with the old crew?
Bak ileride merdivenler var.
Well, after your death slash disappearance, there wasn't much holding us together.
Merdivenlerden çık arkada. Arkadaşlar burası böyle.
Yeah. You see him at all?
Şimdi keşif yapıyoruz. Bakıyoruz.
After the incident?
Fotoğraflarını çektik mekanın.
I saw a ladder. Climb up it and see if you can get to the roof.
Şimdi mekanın havalandırmasını arıyoruz.
I kept tabs on him for a while,
Havalandırması nerede?
Ya kapıdan giremiyorum.
needed to know that he didn't blame me.
Yeah, where'd he go?
Havalandırmayı bulmaya çalışıyorum hacı.
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear.
Onun da fotoğrafını çekeceğiz. Lester fotoğraf manyağı. Çektirip çektirip duruyor.
Where did they bury him?
Takım elbiseyle var ya.
They buried him? Not as far as I know.
Bir de geldik pijamalarla geldik Lester'a görev yapmaya.
He's probably a John Doe then, right? What do you think? OD, shootout, maybe just a car crash, right?
Kabul etmiyor. Takım elbise giyeceksin illa diyor. Ulan takım elbiseyle bu adama bu işleri niye yaptın? Los Santos'un sıcağında 40 derece hava sıcaklığı, adamı pişik olacak götü başı.
Anonymous charred remains on the highway. They only knew what a sick puppy they had on their hands. I'm on the roof.
Kamerayla çekeceğiz galiba.
Soldan hacı. Soldan.
All right, use the glasses to get me a shot of Vangelico's roof unit. It'll be right above the store.
Devam et şuradan. Restricted access diyor.
Oh ne lan o?
Zeppelin. Geç karşıya.
Nerede?
Kareye bas. Aşağı düşme de. Koş karşıya. Koş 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 koş. Geç karşıya. Koş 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 koş. Oraya değil lan.
Go back to...
Öldü mü lan?
Evet, bu görev de burada. Neyse keseriz görevi artık.
Vay arkadaş ya.
Bekle hacı.
We need a shot of the setup up there.
Hacı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarı çıkayım da kaldığımız yerden devam et.
So you keep up with the old crew?
Well, after your death slash disappearance, there wasn't much holding us together.
Yeah.
Bir şey oldu.
You see him at all?
<laughs>
After the incident?
I kept tabs on him for a while, needed to know that he didn't blame me.
Yeah, where'd he go?
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear.
I'm on the roof.
I need to know where the air coming out of those vents in Vangelico originates.
Nereden atlıyorduk ki?
There should be a unit above the store.
Buradan atlıyorduk değil mi? Yok, bir sonrakiydi pardon. Buradan. Şimdi devam ediyoruz o zaman.
Where did they bury him?
They buried him? Not as far as I know.
He's probably a John Doe then, right? What do you think?
Evet, buradan devam ediyoruz.
OD, shootout, maybe just a car crash, right?
Merdivenden çıkıyoruz.
Anonymous charred
Şimdi nereye
Orada da
remains on the
gidiyoruz?
merdiven var hacı.
highway.
Oradaki merdivenden de
Solda mı?
They only knew what a sick puppy they had on
çıkacağım. Sağda lan.
Ben niye göremiyorum bu merdivenleri ya?
their hands.
Duvarda bak.
Aa, shit.
I've pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side.
Evet.
Şu şeyin üstüne çık.
Hey, I see the vents.
Yeah, I'm looking at the relay.
Dur bakayım.
Can you get any higher?
Nereye çıkacağım? Dur bakayım.
Şöyle bir gidelim ya.
Hacı çok yanlış yerdesin. Bak ne diyor, bak bak.
Vantage point. Ha, sağ değil mi?
Bak bak, arkanda kaldı, arkanda.
Böyle değil mi?
Ha. Dur bir görsem, çevirsem.
Buraya mı çıkalım? Ha. Ha.
Aynen buraya çıkacağım. İn aşağı.
Ölmedi hayret.
Tepeye çıkacağım. Bunun üstüne.
Bu da mı?
Bak yanda giriş çıkışlar var, tümsekler.
Ha.
Onun da üstüne.
Oo, amma çıkmış lan.
Right, you're well placed to take the photo of the system now.
Şimdi sağ tarafa bak. Şu havalandırmayı çek fotoğrafını.
Okay, capture an image of the system and we're done.
Nereye?
Sağ tarafı. Şunu çek.
Nereye?
That's the shot.
Tamam.
You've covered the vents on the roof now.
Şimdi?
Okay, that'll do.
Çık şimdi.
Now come back to me before someone spots you up there.
Will do.
Şimdi nereye?
İncen hacı.
Ha, bu kadar mıydı?
Geldiğin yerde. Ha.
Ben bunun için diyorum.
Lan ne sandın ama, büyüttün de büyüttün. Çık. Geldiğin yerden döneceksin.
Buradan nereden iniyoruz lan? Buradan mı iniyoruz?
Atla gitsin ya, atla gitsin, atla.
Ölür lan.
Yok ölmezsen atla, beni dinle.
Au! Buradan.
Oradan yine in aşağı.
Come on, Michael, let's go.
Aşağı atlamadan git ama. Heh. 100 metre engelli koşu.
Alın lan. Hop, Usain Bolt.
İn orada.
Dur lan. Düş amına koyayım.
Neredesin?
Ne yapıyorsunuz lan?
Nereye takıldın? Nereye takıldı o adam? İn aşağı.
Ne salak adam ya.
GTA 4'teki gibi kaydırarak inmiyor en azından, <laughs> saçma sapan.
If you take any longer, you're risking blowing this whole
Kaydırıyor muydu?
He, kayarak iniyordu.
thing.
500 metre yükseklikten bile.
Allah Allah.
Çık şu kapıdan. Aynen Dobroski. Yes, get in the car. Let's go.
Here, take your glasses back.
Let's go back to the garment factory. I called ahead and told them to start setting up the information.
Sola dön. Devam et. Yine geldiğin Warner Bros. Fabrikasına dön.
Ne yapıyorsun lan Kerem diyor.
So, what did you see?
Nothing that'll cause undue... Okay.
Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan?
Complications.
Yeah, it looked like a simple setup.
Lan siktirin gidin amına.
Cameras broadcasting to a remote server. We might be able to wipe them remotely. Security guard on the door.
Evet.
He won't want to die for rich assholes who rub his nose in it.
Tamam.
Good. The alarm system's linked to the door lock.
Şu an nereye, stüdyoya mı gideceğiz?
We'll get a good window.
Kaza yapmadan gitsek.
Someone talented hacks it.
Anything else?
Well, the more valuable merchandise is in the cabinets in the center of the store.
Audi ile yardırmacalar.
By the register, so I'd start there.
Adamı öldürmeden gitmem.
Glass in the cabinets wasn't bulletproof, means you can smash them easy enough, but the stones will be in the safe at night.
So, We go in when it's open, then.
Right. Once we melt down the gold, recut the rocks, that's an okay score.
Evet.
Yeah, shame we can't go in after hours, man. Those vents look promising.
I might be able to flip that another way.
I'm listening.
Wait till we get back.
Araba böyle sürülüyor.
About the crew.
Yeah?
There's this kid who's been helping me.
Bakalım.
Maybe we can cut him in.
Oo, çok kötü.
I don't work with amateurs.
He ain't an amateur. Or if he is, he's a gifted amateur about to turn pro. He's a good kid, Lester.
You know what they say, it's your funeral. One of them, at least.
Ha ha.
Drift.
Hadi sağ sağ gideceğiz.
You're a really bad driver!
Hadi. Sağa dön.
Ölmeden. Yuh. Sürdü. Bu adam ölür mü lan sağda?
Control the car, please!
Sen adamı bir şekilde öldürürsün yani.
Kafa kafaya çarp.
O da iyi. Sağa dön. Sola dön.
Kıra kıra geldim abi. Araba perte çıktı.
Evet, Lester teslim ederek burada görevimizi yapacağız. İnşallah. İnşallah burada hallediyoruz bu görevi.
There's two ways I see of doing
O karı yine vurdu.
Şimdi burada soygunu nasıl yapacağımızı planlıyoruz.
this. We go in smart, or we go in loud and dumb.
X'e bas.
A hacker can disable the alarm will be operating.
İstersen adam akıllı bir soygun yapıyorsun.
The exit's...
İstersen saçma sapan dandun girerek bir soygun yapıyorsun.
So...
Sen B'yi seçeceksin, bekle. Biz akıllıca bir şey yapacağız. B diyeceğiz. Biz akıllıca bu adamı seçeceğiz mesela soygun için.
Ah, you've grown wise and cautious.
Hani ne kadar kaliteli adam seçersen o kadar çok para kesiyor senden.
FB'yi fıp yapmışlar.
Guns.
He, bunu seçtik.
Now we're Gus Mota.
Bunu da seçtik.
Hack.
Bunu da seçtik. Hep kaliteli adamları seçtik biz.
Great.
Huh?
Yes. Good.
Evet.
Good. I'll call you when everything's ready.
Lester'la
You'll need to pitch it to the guys.
planımızı yaptık.
Whoa, what?
Bu bölümü bitirdik.
My rep don't count for nothing no more?
Bir sonraki bölümde görüşeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de yapmış olduğumuz program dahilinde bu soygunu gerçekleştireceğiz.
You're a dead man, Michael. I'll call you.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ha. Görüşürüz.
Görüşürüz gençler.
Kaydedelim.